İşte bugün de yeni bir arkadaşımız geldi buraya. Dövüş sahnesi konuşacakmış. <laughs> Oldboy konuşacakmış. Yaşlılarla ne alıp veremediği var. Neyini beğenmiş olabilirsin Oldboy'un? Çok, şahsen çok merak ediyorum yani.
Ya o kadar motivasyon kırıcı giriyorsun ki ben buraya kendimi o kadar doldurarak gelmişim. Şimdi Oldboy'un koridor sahnesi zaten muhtemelen herkesin böyle en beğenilen dövüş sahnesi dendiğinde ilk onuna koyduğu sahne. Bu da çok anlaşılabilir çünkü orijinal bir yapısı var. Aslında böyle koreografi olarak baktığında profesyonel dövüş filmlerinde karşımıza çıkan cinsten değil. Ama doğallığıyla zaten bizi etkiliyor. Yani bir kere dövüşen karakter profesyonel dövüşçü olmadığını hissettiriyor ama dövüşün genel koordinasyonu çok berrak. Aynı Jackie Chan filmlerindeki ya da yetmişlerdeki Hong Kong sinemasındaki filmler gibi tüm hareketleri net görüyorsun. Kimin darbeyi nasıl yediğini, kimin darbeden nasıl kaçabildiğini, bunların hepsini görebiliyorsun. Oradaki koridor sahnesi on yedi tekrarda çekiliyor ve üç günde tamamlanıyor. Ekibin bayağı bir büyük bir emek harcadığı sahne. Sahnenin başlangıcı benim çok hoşuma gidiyor. İlk başta karakter kendisini yıllarca hapsetmiş olan ekibin o günkü gardiyanlarından birini elindeki bıçakla tutuyor. Yani boğazına dayıyor. Zaten işkence etmiş, dişlerini çıkarmış ve daha sonra ilk sorduğu şey şu işte, aranızda kan grubu A B pozitif olan var mı diyor. Birkaç tanesi elini kaldırıyor ve daha sonra işkence ettiği gardiyanı onlara teslim ediyor. Sonra zaten bıçağı yere atıyor ve elindeki çekiçle ya Allah diye dalıyor millete. Karakterin kişiliği hakkında da çok şey öğreniyoruz. Yani mesela öldürmek için dalmıyor. Bence çekicin orada sembolik bir anlamı da var. Yani bir şeyleri tamir etme. Kaybettiği senelerin tamiri olabilir belki. Öyle bir karşılığı olduğunu diyorum. Bir tek bununla dövüşüyor. Karaktere çok sert dalmasına rağmen asla öldürücü hamlelerde bulunmuyor. Sahnenin tamamında zannedersem bir tane C G I var. O da orta kısımlarda sırtından bıçaklandığı sahne. Orada gerçek bıçak kullanmıyorlar. Ee, onun dışında her şey C G I'dan bağımsız gerçekleşiyor. Dövüşün doğallığından bahsetmiştim. Yani karakterin bir dövüş sporu geçmişi olmadığını çok rahat anlıyoruz. Sokak dövüşçüsü gibi dövüşüyor. Yani aslında sokak dövüşü geçmişi de yok hikayede ama dayak yiyor, dayak atıyor, sert hareketlerde bulunuyor, kanıyor. Biz de hissediyoruz yani biz yenilmez karakterlere alışmışız. Ya da yenilmez karakteri de yenilmez tiplerin döveceğine alışmışız. Burada öyle gerçekleşmiyor süreç.
Bu yüzden bizi tavlıyor diyeyim. Bu sahnenin değeri bir de iki bin on üçte film tekrardan çekildiğinde Spike Lee tarafından benzer ikinci bir sahne yapıldığında daha da belli oluyor. Spike Lee ve ekibi muhtemelen iki bin üç versiyonunu özgün kılan hiçbir şeyi anlamıyorlar. Öncelikle kim oynuyordu Fatih?
Josh Brolin.
Josh, Josh Brolin bilmiyoruz.
Oho, adını da bilmiyoruz arkadaş yani bahsettiğimiz şey.
O kadar benimsememişim o filmi yani. Josh Brolin'in karakteri tekrardan bizim alıştığımız süper kahraman türevi dövüşçülerden birine dönüşüyor. Yani gelen yumruklar hafif sarsıyor. Yani genelde çok stil sahibi yumruk atıyor. Karizma hiçbir zaman bozulmuyor. Yani durdurup da bu adam biraz sıkıntı yaşayacak diyeceğin hiçbir sahne yok. Bu bir sıkıntı. İkincisi, karakter çok sert. Yani bu sefer de ilk filmde o kadar anlattığım bıçağı atıp çekiçle saldırmanın arkasındaki felsefeden hiçbir şey göremiyorsun. Adamların kafasına vuruyor, boyunlarını kırıyor, etraftan bıçak alıp bıçakla e, boğazlarını kesiyor. Yani o vahşeti biz çok da aramıyoruz aslında Oldboy'da. Başka tür bir vahşet arıyoruz. Dövüş sekansındaki gibi bir şey aramıyoruz. Üçüncü sıkıntı, ilk Oldboy filmindeki dövüş sahnesinin video oyun estetiği gibi soldan sağa ya da çizgi roman estetiği gibi ya da okuduğumuz kitaplar gibi bizi soldan sağa seyretmeye meyilli, o meyilimize yönelik bir şekilde kurgulanması bu sahnenin. Burada öyle değil. Burada kamera dolanıyor. Yani gene bir katsız bir çekim var ama kamera yukarı çıkıyor, dönüyor etrafta. Yani benim maddi imkanım daha fazla, hareketli kameram var ve ben bu dövüşü üç yüz altmış dereceden göstereceğim çabası var. Diğerinin üzerine yenilik kattığının iddiasında ama aslında bazen daha az da yetindiğinde daha estetik bir şeyler elde edebiliyormuşsun demek ki. Yani bu iki bin on üçte bu tadı alamıyoruz. O filmi seyrettikten sonra iki bin üç sahnesine tekrardan döndüm. Özellikle fondaki müzik beni daha da etkiledi. Sonunda hayatımdaki en beğendiğim dövüş sahnelerinden biri olduğuna karar verdim.
Yani bir tatmin olmuşum gibi bir, öyle bir kıpraşma geldi, evet. Olmuşuz gibi bir şey yani.
Kıpraşma mı? Bir saattir kendimi şey ediyorum yani.
Tat, <laughs> yani tatmin olduk evet. Oldboy gerçekten de sinema tarihinin en başarılı. Bunu, bunu senden duyabilir miyiz lütfen ben?
Sinema tarihinin en başarılı dövüş sahnesi mi diyoruz?
Sekans diyelim ona istersen.
Dövüş, eh, sinema tarihinin en başarılı dövüş sekansı.